Sayın Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında orada ilk kez Ankara dışı, hatta ilk kez demeyelim, 2003 senesinde Sivas'ta bir Bakanlar Kurulu toplantısı olmuştu.
Evet.
Bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ikinci kez sanırsam Ahlat'ta kabineyi topladı Sayın Cumhurbaşkanımız. Dünyanın bu geçiş sürecinde çok anlam ifade ediyor. Yani siyasal boyutlarıyla birlikte kültürlerin de yok edilmeye çalışıldığı, sıfırlanmaya çalışıldığı bir dönemde kültürel değerlerimizi de ön plana çıkarmak anlamında geçmişle gelecek arasındaki bağlantıyı kurup geleceğe nasıl taşınacağımızla ilgili çok önemli bir karar diye nitelendiriyorum. Hakikaten orada Sayın Cumhurbaşkanımızın hitaplarında birçok mesajı görmek mümkün. Bir kez Ahlat Anadolu'nun ilk kapısı. Akabinde Malazgirt Savaşı ile birlikte egemenliğe dönüşen, siyasal bir geleceğe dönüşen bir süreci ifade ediyor. Yani Anadolu'ya gelirken Türklerin müktesebatı olan savaşçı geleneği, barışçıl geleneği, bir de tutkulu ruh hali, değerlere bağlılık ve aidiyetin Anadolu'ya gelmesi de söz konusu oluyor. Bu ne?
Bizim bir de şunu da vurgulamak lazım galiba bu tarz hem seferleri hem zaferleri vurgularken. Yani Türkler bir yurda gittiklerinde burada bir işgalci konumunda değil de oraya işte birçoklarının maalesef hazmedemediği o kızıl elma ruhuyla aynı zamanda orada da bir sükuneti sağlama amaçlı gitmişlerdir gittikleri coğrafyalara.
O çok önemlidir. Şimdi Türkler Anadolu'ya ocak ocak, öbek öbek gelirlerken Anadolu'da bir istibdat rejimi var. Yani vergiler alınıyor, halk çok zor durumda, sürekli baskıya maruz kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla bir Anadolu'da halk memnuniyetsizliği de söz konusu. Yani Türkler geldiğinde adil uygulamalarıyla Anadolu halkına da, oradaki yerleşik halkına da örnek bir topluluk veya millet oluyor. Dolayısıyla Anadolu yurt haline getirilirken aslında ilk başlangıçta Türk İslam hareketi gibi görülse de Anadolu'daki tüm kavimlerin bu yürüyüşe eşlik ettiğini ve Türklerin önderliğinde evet Anadolu'yu istibdat rejiminden kurtarıp adil bir ortama kavuşturdukları bir süreci görüyoruz.
Katılmalarıyla değil mi?
Yani bunun anlamı şu, Anadolu'nun mozaik yapısı, kültürel yapısı geçmişte de vardı. Türkler onu o gün de koruyordu, bugün de koruyor. Ve milli birlik ve bütünlüğü savunurken mutlaka kültürel özelliklerini de, milletin kültürel özelliklerini de, aidiyetlerini de, değerlerini de olduğu gibi kabul edip yaşatmak gibi bir geleneği var, bir müktesebatı var ve kültürü var. Hal böyle olunca bir kez Türklerin birlikte yaşama kültürüyle birlikte geldiklerini, ikincisi önderlik yapabilmek kabiliyetleri olduğunu, askeri bir güçleri olduğunu, üçüncüsü